<clears throat> 15-20 dakika oldu galiba, değil mi? Evet, 15-20 dakika oldu. Kaç oldu? 22.05 oldu saatler. Bir kez daha hoş geldiniz. Selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Bugün 18.55'te girdik yayına. 4 saatlik bir yayınımız oldu. Güzel de oldu. Valla hoş da oldu, güzel de oldu. Son saatimiz içerisindeyiz. Son saatimizde yine inşallah sizlerle en güzel şekilde son böyle bir 45 dakikalık zaman dilimini hep birlikte tekrar yayında olacağız. Evet, bir kez daha hoş geldin sevgili Selma kardeşim. Sağ olasın, var olasın. Bir kez daha yeni katılanlar için iyi akşamlar diliyorum. 30 Mayıs 2021 Pazar akşamını paylaşıyoruz. Pazar akşamı sevgili Oğuz kardeşim bana dedi ki hazır oradasın, yayına girelim dedi. Biz de girdik. Böyle 4 saatlik bir birlikteliği de paylaşmış olacağız inşallah. Evet, nerelerdesiniz, neler yapıyorsunuz? Bir kez daha selamların en güzelini sizlere ulaştırıyoruz. Sevgili İlkay kardeşim diyor ki, Kanal 28 ailenizin kanalı Bulancak'tan hayırlı geceler demiş. Teşekkür ediyorum. Bulancak'a selamlar, sevgiler gönderiyorum bir kez daha. Hemen sonrasında bakalım, bu arada YouTube'a yayın gelmiş mi? YouTube kanalına yayın gelmiş mi diye bakıyorum. Benim bilgisayar Oğuz bak pazartesini görmeyecek galiba. Harbiden pazartesini görmeyecek galiba. Demin bilgisayar bir takıldı. Daha düzelmiyor. Güncelleme mi geldi? Ne oldu ben anlamadım. Bilgisayar sorunlarını çöz diyor. Tamam adam ha. Ben de çözerim. <laughs> Çok güzel oldu vallahi, harika oluyor demiş İlkay kardeşim. Sağ olasın, var olasın. Selamlar bir kez daha. Nerelerdesiniz, neler yapıyorsunuz? Bulunduğunuz ortamlara selamların en güzelini gönderelim. Şimdi YouTube kanalına bakıyorum da bir türlü açmıyor. Takıldı. Vallahi takıldı. Neyse. Takılsın bakalım. İyi idare etti. 2010 senesinden beri idare ediyor laptop ya. Başına neler gelmedi bu Kanal 28'de bir ara Oğuz bunu ilgilendi. Bir sürü bir şeyler yaptı. Neyse, iyi dayandı yine. Evet, en son şeyde kalmıştık sevgili dostlar. Eskişehir Odunpazarı Belediyesi'nin bir haberi var idi. Onu paylaşalım. Diğer belediyelerimize de örnek olsun. Koronavirüs salgını nedeniyle zor günler geçiren müzisyenlere destek vermeye devam ediyor. Ha, devam ediyor, devam.
Demek ki önceden beri devam ediyor. Tebrik ediyorum. Bilmiyorum belediye başkanı hangi partinindir, kimdir adını bile bilmem. Bakmadım daha doğrusu. Ama tebrik ediyorum. Odunpazarı Belediyesi sosyal medya hesaplarından yayınlanan konser izleyicilerin büyük beğenisini kazandı. Müziğe ses veriyoruz, dayanışma ile güçleniyoruz sloganı ile düzenlenen konserler YouTube'da yorumladığı şarkılarla tanınan gençlerin sevdiği isim Eda Baba ile devam etti deniyor. Evet. Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt'a teşekkür edilmiş demiş. Biz de teşekkür ediyoruz. Harbiden teşekkür ediyoruz. Neden teşekkür ediyoruz? Çünkü önemli sanatçılarımız gerçekten zor durumdalar. Harbiden zor. Müzisyenler özellikle zor durumdalar. Ama profesyonel bir yayın gerçekleştirmişler. Bakıyorum ben böyle. Gerçekten profesyonel bir yayın gerçekleştirmişler. Bazı belediyeler telefonlarla yayın yapıyorlar. Şimdi telefonu alıyor şöyle eline, bir de yakınlaştırıyorlar. Ya yapmayın be arkadaş, bu kadar şey yapmayın. Ben mesela geçen Giresun Belediyesi'ni eleştirmiştim bu konuda. Hatta belediye başkanına da yazdım. Hani dedim böyle bir şey yapıldı. Neden profesyonel anlamda çekimler yapılmadı diye. Hani dikkate mi alınmadı ya da akıllarına mı gelmedi? Enteresan bir durum ama yani harbiden Odunpazarı Belediyesi güzel yapmış. Harbiden güzel yapmış. Tebrik ediyoruz kendilerini. Böyle bakın karelere baktığımda, resim karelere baktığımda ayrı ayrı kareler gözüküyor ve sosyal medya hesabından da çekilmiş. Odunpazarı Belediyesi Kültür ve Sosyal İşleri Müdürlüğü tarafından yapılan müziğe ses veriyoruz, dayanışma ve güçleniyoruz sloganı ile müzisyenlere dayanışmak için düzenlenen konserler çekimleri Yunus Emre Kültür ve Sanat Merkezi'nde yapıldı. Basın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü tarafından çekilerek yayına hazırlanan konserler birbirinden ünlü isimlerle devam edileceği öğrenildi. Evet, teşekkür ediyoruz. Harbiden hoş olmuş, güzel olmuş. Diğer belediyelerimize de örnek olsun. Sanatçılarına ya da bölge sanatçılarına sahip çıkma anlamında da önemli unsurlar yapılması gerekiyor. Kesinlikle yapılması gerekiyor sevgili dostlar. Şimdi Kanal 28.com.tr'de bakalım bir haber daha var. Rize'nin İkizdere ilçesinde balık tutmak isteyen vatandaşın oltası elektrik direğine çarpınca akıma kapılarak hayatını kaybetti deniyor. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Olay İkizdere ilçesi Anzer Ballıköy köyünde meydana geldi. Bölgeye balık tutmak için çıkan Trabzon'un Of ilçesine kayıtlı 50 yaşındaki Fikret Östel isimli vatandaşın açık olan oltası dereye indiği esnada elektrik direğine çarptı. Elektrik akımına kapılan Östel yakınları tarafından sağlık ocağına getirildi. Östel burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti deniyor haberde. Allah rahmet eylesin.
Bakın işte ne kadar dikkat etmemiz gerekiyor değil mi sevgili dostlar? Onun için çok dikkat etmemiz gerekiyor. Osman Karabürk. İyi yayınlar Cemal Bey, hastayım o yüzden yazamıyorum, kusura bakmayın demiş. Abi yayla çarptı seni, çarptı çarptı. Harbiden kümbet seni bir sıcak bir soğuk zannediyorum böyle hasta etti ama dikkat et. Aman dikkat et. Üşütmemek lazım. Hep söylüyorum. Bazen yayınlarda böyle kazak giyip geliyorum fark ediyorsanız. Ama işte önlem almamız gerekiyor. <laughs> Ha. Eyvallah. Sağ olasın. Kömürlü bilgisayar. Ya kömürlü bilgisayar Selma kardeşim beni üzmüyor da dayanamıyor herhalde. Böyle şey oluyor. Nedir onun adı? Takılıyor böyle ağır ağır, yani normaldir. Biz ne hale geldik? Bilgisayar ne yapsın? Böyle şimdi uzun zamandır da kullanılmadı bilgisayar. Kullanılınca da bu hale gelmiş oluyor. Yine iyi dayanıyor. Yani vallahi iyi dayanıyor. Evet. Bayağı iyi dayanıyor. Bir haberi daha paylaşacağım. Ne güzel haberler var Kanal 28.com.tr'de sevgili dostlar. Bakın neler oluyor ya. Ülkemizde neler oluyor. Girişimci kadınlar üreten Altın Eller Kooperatifini kurdu deniyor haberde. Tebrik ediyorum ablaları. Harbiden tebrik ediyorum. Hatay'ın İskenderun ilçesinde bir araya gelen 7 kadın, girişimci kadın istihdamını arttırmak için üreten Altın Eller Kooperatifini kurdu deniyor. Kadın emeği, kadın gücü ve birlikteliğin sağlamak, kadınların üretmelerini ulusal ve uluslararası pazarlara yayabilmek için kooperatifleşme kararı aldıkları belirten kurucu üyeler, ablaların isimlerini yazmışlar. İskenderun ilk kadın kooperatifi olarak çok iddialı olduklarını söylediler. Hatay'ın 600'e yakın yemek çeşidi ile UNESCO tarafından dünya gastronomi şehri olarak kabul edildiğinde bu arada alınabilecek yüzlerce yiyecek türü bulunduğunu ifade eden kurucu başkan yardımcısı Nurten Polat Çelik, İskenderun'da üretilen Altın Eller Kooperatifinin girişimci kadınları olarak Hatay'ımızın böylesi zengin kültürünü, geleneksel lezzetini değer bilen ve değer katan bir anlayışa üreterek en temiz ve sağlam elden tüm dünyaya ulaştırmak istedik. Sadece ulusal pazarda değil, uluslararası pazarda da söz sahibi olmak istiyoruz demiş. Valla Allah yolumuzu açık etsin harbiden.
Müthiş. Müthiş. Yağsından, zeytininden, pekmezinden, birçok şeyinden böyle yapmışlar uluslararası pazar. Bir ara o Tunceli Ovacık Belediye Başkanı vardı. Şu anda da Tunceli Belediye Başkanı. Ovacık'ta o kadar güzel iş yapmıştı ki zannediyorum adı neydi? Malkoçoğlu. Fatih Malkoçoğlu muydu? Evet, Tunceli Belediye Başkanı. Daha önce Ovacık'ta insanlara o kadar güzel imecik usulü güzel şeyler yapmışlardı ki şimdi bunlar da onun gibi ne kadar güzel gelişimci şeyler olmuş. Harika olmuş. Vallahi harika olmuş. Evet, son saatimiz içerisindeyiz. Son saatimiz içerisindeyiz sevgili dostlar. Yarım saatlik bir zaman dilimini daha sizlerle paylaşacağız. Bir kez daha Facebook ve YouTube kanalı üzerinden izleyen dostlarımıza hoş geldiniz. Derken yine paylaşımlarla sevgili dostlar. Paylaşımlarla diğer sayfalar üzerinden seyreden herkese bir kez daha selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Bilemiyoruz nerelerdesiniz bir pazar akşamında neler yapıyorsunuz. Bulunduğunuz ortamlara selamlarımızı ulaştıralım. Bu arada İsviçreli turist Yüksekova dağlarına hayran kaldı deniyor haberde. Evet, İsviçreli turist Yüksekova dağlarına hayran kalmış. İsviçre Alplerine benzetmiş. Hakkari'nin İsviçre'nin Neustadt bölgesinde yaşayan Golins Corneli isimli turist Hakkari'nin Yüksekova ilçesindeki dağlara hayran kaldı diyor. Bisikletiyle Türkiye turuna çıkan, vay be, adam İsviçre'den geliyor, bisikletle Türkiye turuna çıkıyor. Biz Türkiye'de yaşıyoruz ama Hakkari'ye gidemedik daha. Görüyor musunuz? Ya ne kadar eksiklik. Çünkü ülkemizin 7 bölgesi ayrı bir güzel. Harbiden çok güzel. Bisikletiyle dünya turuna çıkan İsviçreli turist 6 ayda 7000 kilometre pedal çevirerek Yüksekova'ya geldi deniyor haberde sevgili dostlar. Yüksekova'nın 2500 rakımlı dağlarına çıkan Corneli Yüksekova dağlarını İsviçre'nin Alp dağlarına benzettiğini söyledi. Mayıs ayına rağmen iki mevsimin bir arada yaşandığını, ilçeye hayran kaldığını belirtmiş. Vallahi helal olsun. Evet ama harbiden dağların güzelliği de bir başka güzel yalnız. Böyle bakıyorsunuz o bölge bitki örtüsü, ağacın olmayışı, çok az ağaç oluşunun, özellikle o bölgenin bağlıları inanılmaz güzel oluyor. Onu biliyorum, inanılmaz güzel oluyor.
Görülmeye değer. Ama işte adam İsviçre'den kalkmış gelmiş. Biz burada daha hala görmediğimiz birçok yer var sevgili dostlar. İnanılmaz görülmeye değer yerler var. Ama biz gidip göremiyoruz tabii ki. İnşallah. Yani adamın zamanı vardır, parası vardır. Ondan dolayı da görmüştür, gelmiştir. Çünkü bisikletle geliyorsunuz 6 aydır yollarda. 6 aydır. Düşünsenize İsviçre'den kalkıyorsunuz, geze geze kaç tane ülke geçiriyorsunuz ve diğer sınır bölgesine, uç bölgeye gidiyorsunuz. Türkiye'nin diğer sınır bölgesine geçiş yapıyorsunuz. Aa, inanılmaz. Vallahi inanılmaz. Ayrı bir güzel. Evet. Kutlamak lazım. Harbiden kutlamak lazım. Şimdi bilgisayarım takılıyor ya. Bir taraftan onunla da cebelleşiyorum sevgili dostlar. Neyse, Allah'tan Oğuz pazartesi günü geliyor da bu bilgisayara bir format atarız. Ben şey yapacağım şimdi, Oğuz bilgisayarı akşamdan alacağım yanıma. Yarın ellerinden öper. Bu bilgisayar ellerinden öper. Konya'ya geçelim mi Hakkari'den? Konya'dan bir haber verelim sizlere sevgili dostlar. Bugün yayın uzun olunca, 4 saat olunca böyle biraz Kanal 28'de de inanılmaz haberler vardı. Onları sizlerle paylaşayım istedim. Evet, Karapınar'da 3 metre çapında 65 metre derinliğinde opruk oluştu deniyor. Hani toprak düşüyor aşağı. Konya'da çok görülen bir şey. Konya'nın Karapınar ilçesinde bir yonca tarlasında 3 metre çapında 65 metre derinliğinde opruk oluştu deniyor. Karapınar ilçesi yeraltı sularına çekilip toprağın çökmesiyle meydana gelen ve sayıları 600'e ulaşan oprukların bir yenisi daha eklendi. Reşadiye Mahallesi Güllükuyu mevkiinde Bekir İlhan'a ait olan yonca tarlasında 3 metre çapında 65 metre derinliğinde bir opruk daha oluşmuş Konya'da. 600'den fazla olduğunu da zaten haber içerisinde söylemiş olduk. Değil mi? Evet. Dünyadan ve ülkemizden haberler vermeye de devam ediyoruz bir taraftan. Kanal 28.com.tr üzerindeki haberleri de sizlere ulaştırmaya devam ediyoruz. Tabii benim bilgisayarım kendine gelirse inşallah sıkıntı olmayacak. Bakalım.
Şöyle yapalım. Evet, 7 bölgeden haberler veriyoruz. Şimdi de Kütahya'ya bir uzanalım. MHP Kütahya İl Genel Meclis Üyesi Ömer Aşman koronadan hayatını kaybetti deniyor. Bakın işte haberi görüyor musunuz? İnanmayanlar, korona yok diyenler. Bugün 134 kişi 7000'in altına düştük ama 134 kişi de hayatını kaybetti. Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya İl Genel Meclis Üyesi Ömer Aşman koronavirüs tedavisi gördüğü hastanede vefat etti deniyor. İl Genel Meclis Üyesi 63 yaşındaki iki çocuk babası inşaat mühendisi Ömer Aşman 2 aydan beri koronavirüs tedavisi gördüğü hastanenin yoğun bakım ünitesinde hayatını kaybetti deniyor haberde sevgili dostlar. Hani inanmayanlar için de bir kez daha bu haberi de paylaşmış olduk. Değil mi? Kocaeli'nin Körfez ilçesi sahillerinde belediye ekiplerinin yaptığı temizlik çalışmasının ardından bir süredir görülmeyen deniz salyası yeniden etkili olmaya başlandı deniyor. Vay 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 vay. Vay, deniz salyasına bak, kar gibi gözüküyor vallahi. Kocaeli'de. İzmit Körfezi'nde yaklaşık 2 aydır görülen ve belediye ekiplerinin temizlik çalışmalarıyla arındıran deniz yüzeyi yeniden deniz salyası ile kaplandı. Körfez ilçesi Yarımca sahilinde deniz yüzeyinde bulunan tabaka sahil boyunca etkili oldu deniyor. Haberde bembeyaz. Harbiden bembeyaz. Evet. Bakıyoruz. Evet. Şimdi şöyle mesajlara da dönüş yapacağız sevgili dostlar. Her ne kadar bilgisayarımız takılmış olsa da düzelecek. <laughs> Allah yollarını açık etsin demiş Selma. Adamın cebinde parası bolsa, sağlığı yerindeyse iki tekere, doğaya da aşık, ne oturuyor? Haydi bismillah, 80 günde devre <laughs> alem demiş. Doğru söylüyorsun. Tabii biraz şeyle de alakalı bir şey. Tamam hani böyle biz 6 ay 7 ay demiyoruz ama yani Türkiye'mizde ne kadar güzel iller var. Gidilip görülecek, böyle bakılacak. Tabii bisikletle değil. Şimdi biz uçakla gitmeye eriniyoruz. Bırakın arabayı da vazgeçtik. Uçakla gitmeye erinir hale geldik. Maalesef bu şekilde oldu. Evet.
Bakın, turizm cenneti Çeşme'de sıfır vaka diyor haberde sevgili dostlar. İzmir'in turistik ilçesi Çeşme'de dün itibariyle koronavirüs vakasına rastlanmadığı belirtildi. Vallahi helal olsun. Şu yasaklar karşısında millet tatile geldiğinde Çeşme acaba böyle kalacak mı? Bu sakinliği koruyabilecek mi? Evet, inşallah korusun. Bence de korunsun. Çünkü düşünebiliyor musunuz? Bir ilçede vaka yok ya. Vaka yok. İnanılmaz güzel bir şey ya. Harbiden. Ha, var mı bu Türkiye'mizde böyle şeyler? Var. Böyle ilçe var mı? Evet var. Bunu zaten açıklanmıştı. Haritalarda da belirlenmişti. Maalesef mesela İznik. İznik'te yaşayan insanlar artık ya ne olur İstanbul'dan buraya gelmeyin diye bir haber çıkmıştı. Sizin yüzünüzden burada vaka sayısı arttı denmişti. Evet. Mersin'de sahildeki tesisler tahrip edildi deniyor. Evet, böyle haberler de başladı. Biraz önce de Bingöl'dü galiba, değil mi? Park tahrip edilmişti. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nce sahilde vakit geçirmeye gelen vatandaşların kullanımı için inşa edilen tuvaletler ve personelin kullandığı odaların kimliği belirsiz kişilerce tahrip edildiği açıklanmış. Vallahi hem de öyle böyle bir tahrip edilmiş ki balyozla vurulmuş ya. Yazık günah be arkadaş ya. Şuraya bak, belediye ne kadar güzel yapmış. İnsanlar faydalansın diye. Ama gelin görün ki kendini bilmez 3-5 tane zibidi. Bunları yapıyor. Böyle bir şey yapıyor. Ya ne kadar kötü bir şey. Ne kadar kötü bir şey. Milli servet, orada insanlar faydalanıyor. Harbiden faydalanıyor. Ama yok işte. Böyle tarif ediliyor. Şurada güzel bir çilek haberi var. Ama şu anda bilgisayar takıldı. Maalesef ne mesajları görebiliyorum. Ne de hiçbir şeyi görmüyorum. Harbiden. Neyse, şöyle yapacağız o zaman. Şu bilgisayarı bir daha böyle format gibi yapacağız. Evet. Çok ısındı ısındı. Ondan oluyor galiba. Biraz ondan olsa gerek. Bütün sayfaları kaybettim şu anda. Helal olsun bana. Harbiden bütün sayfaları kabul ettim sevgili dostlar.
Neyse, düzelir. Bugün 18.55'te dediğim gibi girdik yayına. Geldik bu saate kadar. Artık biraz sonra da yavaş yavaş veda edeceğiz. 4 saat oldu Oğuz, yeter. 4 saattir yayındayız valla. Yeni gelenlere bir kez daha hoş geldiniz diyoruz. Ve bu arada YouTube üzerinde çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Oğuz kardeşim yazmış. Oradan da çok takip ediliyor. Tekrar yayınlar da çok takip ediliyor. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ve sonra şu anda canlı yayındayım ama bu kayıt oluyor. Mesela şu anda şeyden seyredenler, kayıttan seyredenler, sizler de hoş geldiniz diyelim. Canlı yayında söylüyorum bunu ama inanılmaz takip ediliyor. Daha sonra da yayınlarımız. Dediğimiz gibi mezat programımız da olacaktı. Bu hafta yetiştiremedik ama daha sonraki günler içerisinde yetişecek. Hepsi güzel olacak sevgili dostlar. Yine birçok yerden yayınlara gideceğiz. Yayınlar çok güzel olacak. Değişik değişik yerlerden size değişik değişik görüntüler ulaştıracağız inşallah ama daha profesyonel. HD yayın kalitesinde hem Kanal 28.com.tr üzerinden hem de sosyal medya hesaplarımızdan değişik böyle güzel yayınlar inşallah sizlere ulaştırmaya devam edeceğiz. Evet, sevgili Oğuz, benim bilgisayar takıldı. Verileri göremiyorum. Yavaş yavaş biraz sonra programı buçuk gibi bitirelim. Çünkü bu bilgisayarı kapatıp açmam lazım. Yayında da sıkıntı olacak galiba. Yarına bu işi de çözmüş oluruz inşallah. Biraz sonra inşallah. Çünkü verileri göremiyorum. Şu anda komple gitti bilgisayar. Biraz sonra bitirelim. Yani buçuk gibi ben hala uğraşıyorum. Evet. Yok yok ya. Harbiden ya. <laughs> Vallahi gitti. Evet, bugün erken başladık malum. 4 saat bilgisayara dayanamadı. Yarın buna çözüm bulacağız. Zaten stüdyo yapım aşaması da başlıyor sevgili dostlar. Orada zaten bu problemlerin hiçbiri olmayacak inşallah diyoruz ve de artık bakalım böyle. Evet. Yok, gelmiyor abi. Vallahi gelmiyor. Neyse, biz programı bitirelim. Çünkü şeyi göremiyorum. Her şey gitti. WhatsApp gitti, YouTube gitti. Facebook'tan takip ediyorduk. O gitti. Mesajları göremeyeceğiz. Olsun. Yarın yine saatler 9'u gösterdiğinde inşallah buralarda olacağız sevgili dostlar. Yarın 9'da. Bak bilgisayara bak. Ay, hayırlı işler. Vallahi hayırlı işler. Bunu bir Bakmak lazım. Evet, değerli izleyenler, bak komple şu anda bilgisayar gümledi. Evet, gümledi. Harbiden gümledi. Yarın inşallah yine 9'da görüşeceğiz. Bugün 7'de girdik, 18.55'te girdik. Bu saate kadar geldik sevgili dostlar. Ama yarın 21'de yine inşallah burada sizlerle birlikte olacağız. Efendim görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun. Erken bitirdik. Bugün yarım saat bir erken bitirmiş olduk. Ama bilgisayarım gümlediği için. Görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık. Hayırlı akşamlar olsun efendim.